Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Taraftarlar Yarışıyor programı ile beraber sizlerle beraberiz. Bugün iki tane yine Beşiktaş taraftarı bizlerle beraber. Keyifli bir program olacak, eğlenceli bir program olacak. İsterseniz kendilerini bir tanıyalım. Öncelikle Barış'la başlayalım. Barış, seni biraz tanıyalım kardeşim. Kimsin, nesin, ne iş yapıyorsun? Söz sende.
Tabii ki abi, öncelikle herkese merhabalar diyorum. Adım Barış, soyadım Şevik. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan altı Balıkesir doğumluyum. Memleketim Balıkesir'in Sındırgı ilçesi. Doğuştan Beşiktaş taraftarıyız abi. Hani varımız yoğumuz Beşiktaş olmuş artık. Hani diyecek başka bir şey yok.
Eyvallah kardeşim. Eren, biraz da seni tanıyalım. Geçen hafta e, sen Instagram programı, Instagram'da canlı yayın yaparken yayını almıştım. Oldukça iddialıydın. E, görüşeceğiz bakalım Eren.
Abi ben de on yedi yaşındayım. Öğrenciyim. Lise üç. Ankara'da yaşıyorum. Yozgatlıyım. Barış abiye de başarılar diliyorum.
Sağ olsun kardeşim, ben de başarılar diliyorum.
Eyvallah kardeşim. Evet, hazırsanız e, ilk soruyla başlayalım. E, ilk soru için yazı tura atmam gerekiyor normal şartlarda ama e, herhalde burada e, genç arkadaşımıza yer vereceğini düşünüyorum Barış ilk soru için.
Tabii tabii abi, hiç problem değil.
Tamam. E, hazırsan Eren, ilk sorun geliyor.
Tabii abi, buyursun lütfen.
Gelsin abi.
Aboubakar bu sezon ligde kaç tane penaltı golü atmıştır? Evet, yirmi saniye süren var. Ee, soruyu tekrarlıyorum. Aboubakar bu sezon ligde kaç tane penaltı golü atmıştır? Eğer sen bilemezsen e, söz hakkı Barış'a geçecek. E, dinliyorum Eren.
Söyleyeyim mi abi?
Evet.
Dört tane.
Emin misin?
Alanya'ya attı. Er, Erzurum'a attı. Başka kime attı ya? Denizli'ye attı. üç.
Evet.
Ya dört tane abi, dört tane.
Son kararın mı?
Son karar.
Evet. E, Aboubakar bu sezon dört tane e, penaltı golü attı. Vallahi tebrik ediyorum. Zor bir soruydu. Ben bile bilmiyordum bunu. E, şaşırttın Eren.
Abi ben söylüyorum, ben iki bin sekizden sonra bütün her şeyi biliyorum.
Hadi bakalım, göreceğiz. Evet Barış, e, sana geldik sıra. Beşiktaş'ın bu sezon oynadığı lig maçlarında ilk yarıda en çok hangi maçta ve kaç gol olmuştur?
Tamam.
En çok gol olan maç.
İlk yarıda en çok hangi maçta gol olmuştur? Şöyle bir ilk yarısını bir düşünüyorum abi hemen. İki orada. Abi üç gollü bir maç vardı, hangisi çıkartamadım ya.
Evet, düşün bakalım.
Bir düşünüyorum abi bir saniye, Fenerbahçe değil. Fenerbahçe maçı demek istiyorum abi. Bir o geliyor aklıma. iki bir biten Fenerbahçe maçı demek istiyorum.
Fenerbahçe. Emin misin?
Aynen abi.
O zaman
Vallahi abi iki gollük maçlar var eminim.
o zaman e, söz hakkı Eren'e geçiyor. Çünkü doğru cevap değil. Eren, e, doğru cevabı biliyor musun?
Abi biliyorum diye ümit ediyorum.
Nedir? Bilirsen bir puan alacaksın buradan.
Ee, geçen iki hafta önceki Hatay maçı.
Kaç gol oldu?
Dört gol.
Evet. Vallahi bravo.
İki tane Bupekla, bir tane Larin, bir tane Aboubakar.
Vallahi Eren tebrik ediyorum seni.
Çok dön.
Evet. E, iki iki ilk yarı. Evet.
Abi maçın psikolojisinden çıkamadım zaten.
<laughs> Toplamda dört gol oldu. E, tebrik ediyorum kardeşim seni. E, Eren tekrar söz hakkı sende. Barış bilemedi. Beşiktaş bu sezon ligde kaç maçta gol atamadı? Beşiktaş bu sezon...
Hemen düşüneyim. Gençler Birliği maçında atamadı. Ee, bir orada atamadı. bir sıfır yenildik. Başka nerede atamamıştı ya?
Evet, son on saniye.
Ya ben bir Gençler Birliği maçını hatırlıyorum abi.
Son kararım mı?
Son kararım.
Evet, Beşiktaş e, Gençler Birliği maçında gol atamamıştı. E, vallahi Eren tebrik ediyorum. üçte üç, e, üç sıfır önde.
Abi ben sana dedim, ben bilirim dedim yani.
<laughs> Vallahi tebrik ediyorum seni. Barış, e, sıra sende, artık bir hareket, harekete geçmen lazım Barış.
Evet abi.
Ben sana söyleyeyim.
Vallahi abi şu görüntüde bir gitmese geç çok iyi olacak da. Sen sor abi sorunu. Hazırlayayım, bekliyorum.
Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta bu sezon ligde en çok maça hangi oyuncu çıktı? Beşiktaş'ta bu sezon
Ligde bu sezon en çok maçı
hangi oyuncu çıktı?
şöyle söyleyeyim, hangi oyuncu çıktı? Atiba olabilir. Larin olabilir. Aboubakar olamaz. Rosier olamaz. Vida olamaz. Atiba Hutchinson demek istiyorum abi.
Son kararı mı?
Son kararımı bir düşüneyim. Şimdi abi oynayanları sayıyorum.
Biraz düşün.
Atiba diyorum. Düşünüyorum. Atiba, Larin. Abi Larin veya Atiba diyorum ama ben Atiba demek istiyorum abi. Son kararım.
Son kararın Atiba. Maalesef bilemedin. Ee, tekrar söz hakkı.
Alo.
Maalesef bilemedin yine. Ee, söz hakkı Eren'e geçiyor. Eren, biliyor musun doğru cevabı?
Abi e, Ersin bir Fenerbahçe maçında oynamadı. Başakşehir maçında oynamadı.
Murat abi.
Fenerbahçe maçında oynamadı.
Evet.
Şimdi on dokuz hafta oynadık. on altı Ersin Destanoğlu diyorum.
E, sen de bilemedin. E, maalesef Larin olacaktı. on sekiz maçla Larin e, bu sezon en çok maça çıkan oyuncuydu Beşiktaş'ta. E, tekrar soru cevap hakkı Eren'de.
Anladım.
Eren, bu soruyu bilirsen e, yarışmayı kazanacaksın abicim. Beşiktaş bu sezon ligde bir maçta en fazla kaç gol yedi?
Tamam abi. Söyleyeyim mi direkt?
Evet.
dört bir Konya.
Doğru cevap. Ee, vallahi Eren <laughs> yani Larin'i de bileceğini düşünüyordum ama Larin de patladın, onu da bilemedim maalesef.
Abi Larin'i, Larin'i bilirdim de senin o Larin'i sevmediğin için onu unuttum.
<laughs>
Biliyorsun, Larin'den ben bir şey beklemiyorum. Sen onu dedikçe adam atıyor bu arada.
Ay. Güzel. Artık e, yarışmayı Eren kazandı. Barış, e, yine sana bir soru daha sormak istiyorum. E, soruları tamamlayalım.
Tabii abi.
Bu sezon ligde en çok şut attığı maç hangisidir? Beşiktaş'ın bu sezon ligde en çok şut attığı maç hangisidir? Biliyor musun Barış?
En çok şut attı maç hemen abi bir saniye farklı düşünüyorum abi, bir saniye. altı sıfırlık maç olabilir mi diye düşünüyorum. Abi altı sıfırlık Rize maçı diyeceğim ya. Dağıldım artık, ben altı sıfırlık Rize maçı demek istiyorum.
Barış yine bilemedin. Bugün rekor kıracaksın herhalde sen. Ee, hiç soru bileme rekoru sende olacak bu programda.
Abi senin iddia tahmin
Abi sorma, dağıldım şimdi, dönüp duruyor yere.
Benim, benim iddia tahminleri kadar kötüsün Barış. Ee, söz hakkı Eren'de. Eren, doğru cevabı biliyor musun?
Yani bilemiyorum ama bir tahmin yapacağım.
Yap bakalım.
Ee, Hatay maçı olabilir diye düşündüm.
Murat abi son bir tahmin yapabilir miyim?
Yapabilir.
Arkadaş bilemezse eğer.
Tamam, bilemezse yap.
Ee,
Sen, doğru mu değil mi onu bir şey yap abi de.
Tamam. Eren
Hatay maçı. Hatay.
yanlış. Ee, Barış, var mı tahminin?
Abi Erzurumspor maçı olabilir çünkü dakika elli dokuzdan sonra bayağı bir yüklenmiştik rakip kaleye. Belki Erzurumspor maçı olabilir.
Yok. Arkadaşlar, Karagümrük maçı on dokuz şutla Beşiktaş'ın bu sezon ligde en çok şut attığı maçtı.
Doğru.
Hatta e, pas rekorunu da kırdık.
Yaptığımız maç diye biliyordum da şutu
Pas, pas rekorunu da kırdık biliyorsunuz.
bu arada Fenerbahçe yani geriye değil.
Aynen abi. altı yüz kırk beş bastı galiba.
Heh.
Evet, e, ciddi pas rekoru kırılmıştı. Eren, e, yarışmayı sen kazandın kardeşim ama soruları tamamlamak istiyorum.
Tamam.
Beşiktaş bu sezon ligde ilk puan kaybını hangi maçta yaşadı?
Benim hakkım değil mi şimdi soru?
Evet.
Gençler bir. Ya pardon, Antalya.
Son kararı mı?
Evet, bir bir. İkinci hafta Gökdeniz attı.
Vallahi tebrik ediyorum seni.
Bizim gollerinden geldi.
İkinci hafta bir bir Antalyaspor maçıyla Beşiktaş e, bu sezon ilk puan kaybını e, yaşamıştı. Barış, evet.
Sonra zaten bir çöktük. İki hafta. Üç hafta.
Barış, e, sende söz hakkı.
Evet abi dinliyorum.
Beşiktaş'ın bu sezon ligde kaç mağlubiyeti var?
Oğlum bari bunu
Beşiktaş'ın bu sezon ligde kaç mağlubiyeti var? Konyaspor mağlubiyeti, Gençler Birliği mağlubiyeti. dört mağlubiyeti var abi. Sayayım istiyorsan hepsini.
son karar. Son karar mı?
Son kararım abi. dört mağlubiyeti var. Evet abi, son kararım.
Eren lütfen sen de alkışla kardeşim. Barış ilk defa soru bildi. Yarım saatte Barış'ı tebrik ediyorum.
Abi dördüncüsü hangisi ya?
Vallahi
Murat abi şöyle söyleyeyim.
Konya Gençler Birliği, diğeri kimdi?
Konya Gençler Birliği, Antep Alanya.
He, Alanya doğru.
evet.
Doğru.
Dört maç e, doğru doğru cevabı verdi Barış. Ama e, en azından Barış e, bir soruda bilme e, şeyini yakaladı. Şerefini yakaladı. Allah'a şükürler olsun. Yoksa Barış var ya, sosyal medyada herkes seni konuşacaktı Barış.
Murat abi şöyle, <laughs> Murat abi şöyle söyleyeyim ben. Ben hani arkadaşlar da iki bin sekizden sonra bütün Beşiktaş'ı bilirim diye. Ben abi iki bin dörtte oynanan Atletik Bilbao maçını hatırlıyorsundur belki İnönü'nde.
Evet.
O maçtan sonra abi hani iki bin beş yılından itibaren bütün Beşiktaş'ın maçların çoğunu izlemişimdir. Ama bu yayında olması falan beni iyice bir dağıttı. O yüzden sıkıntı yaşadık. Biraz sağlık olsun.
Olsun, sağlık olsun. Burada eğlenmemiz önemli olandı.
Aynen.
Dostluk kazandı.
Yani.
Ee, Eren kazandı daha doğrusu. Eren, e, sana orta çizgi nokta com e, termosunu hediye olarak göndereceğim kardeşim. Güzel günlerde kullanırsın inşallah. E, sıcak çayını içerken, soğuk kolanı içerken bizi hatırlarsın. E, arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum.
Aynen abi.
İkinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Kibar bir maç oldu, güzel bir maç oldu. E, Eren kazandı. E, sizler de bu yarışmaya katılabilirsiniz. E, biliyorsunuz sosyal medyadan çağrıda bulunuyorum. Yarışmaya katılmak isteyen herkesi e, yarışmaya bekliyorum. E, bugün Eren ve Barış kardeşim beni kırmadı. Sağ olsunlar, ellerinden geldiğince e, fair play çerçevesinde e, yarıştılar. E, yarışın galibi e, Eren oldu. Barış'a da programımıza vermiş olduğu katkıdan dolayı e, çok teşekkür ediyorum. E, hepinizi seviyorum arkadaşlar. E, lütfen kanalıma abone olun. E, yorumlar atın. E, sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Bu kadar soruda acaba sizler kaç tanesini bilirdiniz? E, bunları bu videonun altına e, yorum olarak bırakabilirsiniz. E, hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki Taraftarlar Yarışıyor programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.